Yaşadığım çocukluk, köyüme destan. İki katlı evimiz, demirden direğimiz, toprak kaptan testimiz, yaşadığım çocukluk. Yakılırdı mum çıra, okul önünde sıra, çıkılırdı dağ kıra, yaşadığım çocukluk. Bağda yaban yemişi, kuzuların emişi, sığırların gelişi, yaşadığım çocukluk. Koyun yününden yorgan, çamurda oynar doğan, habemiz yeşil soğan, yaşadığım çocukluk. Dereye göl yapardık, arkadaşlar toplardık, balıklarla oynardık, yaşadığım çocukluk. Yamaçlar tırmanırken, koyun kuzu güderken, çıplak ayak ve diken, yaşadığım çocukluk. Ayran aş yediğimiz, tarhana içtiğimiz, tandırda çöreğimiz, yaşadığım çocukluk. Soku bulgur dövülür, yünden kışlık örülür, eş dost akran görülür, yaşadığım çocukluk. Yaya düşerdik yola, anam sağa ben sola, dört yolda verdik mola, yaşadığım çocukluk. Sala vurulmuş gördük, harmana sapı döktük, bir atla düven sürdük, yaşadığım çocukluk. Kıraçı sür pullukla, yaşanır mı yoklukla, ısınırdık sobayla, yaşadığım çocukluk. Kar yağar tepesine, erir yetmez hepsine, dolduralım tepsine, yaşadığım çocukluk. Oğul verir arımız, uydu bizim varımız, balın yemek karımız, yaşadığım çocukluk. Balın yemek karımız, yaşadığım çocukluk.
Çoban güder koyunu, karabaşla oyunu, Sivas Kangal soyunu, yaşadığım çocukluk. Çağla alıç çalardık, yırtık donla dalardık, bekçiden dayak yerdik, yaşadığım çocukluk. Köy taşına otursam, yıkık damlar onarsam, dört mahalle dolaşsam, yaşadığım çocukluk. Çamur sokak yolları, kırık söğüt dalları, taşır katır salları, yaşadığım çocukluk. Radyoda çalar Veysel, dolar su akınca sel, kavgasız olmazdı el, yaşadığım çocukluk. İhtiyar da kalmadı, yolu yapan olmadı, devlet köyü sormadı, yaşadığım çocukluk. Mezarlıkta ot biter, mallar yayılır yeter, bakım olmasa çöker, yaşadığım çocukluk. Atları saysam sığmaz, köprü dardır bakılmaz, çöp dereye atılmaz, yaşadığım çocukluk. Top sahamız olmadı, pınar gözü dolmadı, bak çiçekler solmadı, yaşadığım çocukluk. Kazanda yıkanırdık, her işte tıkandık, vaatlere çok kandık, yaşadığım çocukluk. Görgü geleneğimiz, değişmedi çağımız, hep yıktık ağlarımız, yaşadığım çocukluk. Hep yıktık ağlarımız, yaşadığım çocukluk. Çeşmede iki oluk, biri gür, biri soluk, yoktu bu kadar bolluk, yaşadığım çocukluk. Dere suyu içilir, yalın ayak geçilir, orak ekim biçilir, yaşadığım çocukluk. Tohum saçılır elle, toprağı bel ile belle, sınır çevir telle, yaşadığım çocukluk. Solaktır bostan yeri, yaşanır mı ki geri, aydınlık olur seri, yaşadığım çocukluk. Yılan dolar çalıya, pazarımız salıya, enik suyu yalıya, yaşadığım çocukluk. Enik suyu yalıya, yaşadığım çocukluk.
Herk ediliyor tarla, çift koşulur katırla, üstü örtülmez karla, yaşadığım çocukluk. Üstü örtülmez karla, yaşadığım çocukluk. Ser kayalara yünü, değirmen çeker unu, ırgat sırtında bunu, yaşadığım çocukluk. Çelik çomak biliriz, her oyuna geliriz, çocukken de yerimiz, yaşadığım çocukluk. Delikli kayalar var, altında külçe ar, buluttan geliyor kar, yaşadığım çocukluk. Canavar girer köye, eşek anırır öyle, muhtar bekçiye söyle, yaşadığım çocukluk. Anam elinde tokaç, ekmektendir o maç, köyümün yarısı aç, yaşadığım çocukluk. Kabak tatlı yapılır, kavanozda satılır, kırda yazın yatılır, yaşadığım çocukluk. Anadolu aşk dili, Nevşehir Bozkır ili, Kozaklı Hacı Veli, yaşadığım çocukluk. 1970'te doğmuştum o gün işte, yaşarım her gelişte, yaşadığım çocukluk. İmran köyüme destan, biter mi yazmakla can, taşı toprağa kurban, yaşadığım çocukluk. Taşa toprağa kurban, yaşadığım çocukluk. Der Yusuf'um özlüyor, köy yolunu gözlüyor, hep yürekten söylüyor, yaşadığım çocukluk. Hep yürekten söylüyor, yaşadığım çocukluk. Yusuf Ter, İsviçre, Radyo Yaylacık.